Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyorduk. Bugün bir video çekeyim dedim. Kuşlara hava güzel bugün. Kuşlara dedim bir banyo vereyim. Bayağıdır banyo yapmıyorlar. Arkadaşlar siz de abone olur. Videolarımıza beğeni atarsanız çok seviniriz. Ee, abone sayımız düşük. Beğenilerimiz, videolarımız izlenmiyor. Sizden ricam destek olmanız. Şöyle arkadaşlar yavrularımız burada. Yavrunun birini uçuma aldım. Bu uçum kümesinde. Onu uçunca videoyu, videoyu ekleyeceğim arkadaşlar. Uçumu açınca biraz ee, şu güneş gitsin. Videoyu açacağım. Uçuracağım yani. Sabah ufak bir antrenman vereyim dedim. Yavrunun biri kayboldu arkadaşlar. Bir tane beyaz yavru. Tek büyüyen beyaz yavru vardı. O maalesef kayboldu. Onlara dedim bir banyo vereyim. İnşallah gelir. Vallahi bacanın içine falan düştüyse zor gelir arkadaşlar. Başına bir şey mi geldi bilmiyorum ama gitti, emek emek büyüttüğümüz beyaz yavru. Gitti arkadaşlar. Şimdiye kadar gelirdi gelmiş olsaydı. Vallahi işte yazık oldu ya. Bakıyorum sağa sola çatıya. Göremedim. Yok. Yok arkadaşlar. Kayboldu maalesef. Diğer beyaz iki büyüyen yavrumuz burada. Ee, iki tane, bir tane uçum kümesinde bozkirli yavrum. Onunla uçurmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şu iki beyaz kardeş de uçuracağım da arkadaşlar. Bunlar daha net bir şekilde yem yemiyorlar. Yavru hapı falan veriyorum. Yani ne olacak da bilmiyorum arkadaşlar. Yem yemiyor hayvanlar ya. Anne baba da kusmayı bıraktı.
Çok güçsüz düştüler. Uçamıyorlar o yüzden. Çatıya falan atıyorlar. O yüzden dedim biraz daha kaldırmayayım. Çatıya alıştırmayayım. Şimdi çatıya alıştırırsak da oradan da indiremeyiz bu tarafa. Uçup çatıya yerine gelmeyen kuşu ne yapalım? Kuş dediğin yerine gelecek. Bugün hava çok güzel arkadaşlar. Tam uçumluk hava var. Ee, şimdi bunlar soktuktan sonra bakın yavrular da banyoyu merak ediyorlar. Banyoya girsinler. Pet Shop'tan bir bit ilacı al dedim arkadaşlar. Hiçbir işe yaramıyor. Yavrular da biraz bit kaplamış. Yeni bir bit ilacı aldım. Diğerlerinde bit fazla yok ama yavrularda bayağı bit ilacı var. Bit var yani. Şurada bir tane kuş ama bizim beyaz değil ama. Yok değil. Yabancı başka bir kuş. Böyle olunca arkadaşlar kuş basıp gidince çok üzülüyorum ya. Moralim çok bozuluyor gerçekten. Yani emek emek büyütüyorsun, ondan sonra kuş bir bakmışsın yok yani. Merak ediyorsun, uçurmak istiyorsun. Bir bakmışsın yok. Yani şu an moralim gerçekten sıfır. Gözüm de sürekli havada. Gelir mi acaba diye. Bu saatten sonra pek sanmıyorum geleceğini ama inşallah gelir. Hayırlısı. Bunların uçumuna da biraz erteledim arkadaşlar. Şöyle bir canlansınlar, bir yemini iyice bir yesinler. Yemi yediklerini göreyim. Ama takkalı, takkalı bel vurmaya başladı arkadaşlar. Takkalı çok güzel kuş uçacak. Ee, takkalıyla kardeşini şey yapacağım. Annesiyle birlikte uçuracağım arkadaşlar. Annesi, annesinde arkadaşlar yeni bir gelişme daha var. Size unutmadan bunu da söyleyeyim. Bir çift yavrumuz daha çıktı. Ee, Takkalı'nın kardeşleri. Şöyle annesi de yatıyor. Şey babası da yatıyor orada. İnşallah onlar da güzelce büyütürüz de. İşte böyle kaçırınca da bütün moralimiz sıfır arkadaşlar. Sıfır oluyor. Ayağında markamız vardı arkadaşlar. Şimdi düzgün de bir kuş yok ki yakaladığı zaman getirsin versin arasın. Biz inan arıyoruz hep yani, ayağında markası varsa bilmem ne varsa. Facebook'ta kayıp kaçak grubuna da atıyorum. Kuşun ayağında markası yoksa. Hani elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz ama herkes de bizim gibi değil işin açığı.
Emek emek büyüt. Ondan sonra neyse, sağlık olsun arkadaşlar. Burada demirler memirler var arkadaşlar. Şuraya hafif bir sundurma yapacağım. Şu bölüme. Onu da bayramda yapacağız. Öyle bakın arkadaşlar. Yavrular cesaret edip suyun içine giremiyor. Oğlum cesaretinizi kırın lan, girin lan. Yerde şey yapıyorlar arkadaşlar. Banyo yapıyorlar. Yerde yapmaya çalışıyorlar banyoyu. Hadi oğlum atla lan. Atla oğlum hadi. Hadi cesaretini kır lan. Bakın arkadaşlar. Yavrulara bakın. Ay maşallah. Bir maşallah yazın arkadaşlar. Bir de abone olun arkadaşlar. Destek verin. Abonelik biliyorsunuz. Size bir maliyeti yok aboneliğin. Destek verin. Videolarımızı izlerken beğeni atın. Hadi aslanım bir atla da bir göreyim lan. Hadi aslanım. Şu beyazın e, beyaz perçemli dişinin e, yavrular biraz büyüsün, bir de onlardan yavru almayacağım arkadaşlar. Yani bir daha yavru almayacağım derken e, bir üç dört ay e, beyazı teke düşürene kadar uçuracağım yavrularla. Anneleriyle uçuracağım arkadaşlar. Çünkü e, diğer uçan kuşlar bunlara uyum sağlamıyor. E, zaten diğer kuşlardan da, uçan kuşlardan da çok da işin açığı memnun değilim. Bir saniye videoyu durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şurada beyaz bir uçan kuş var ama o da beyaz değil herhalde ya. Kirli mi o? Beyaz değil arkadaşlar. Vallahi görüyorsunuz işte arkadaşlar. Kuşçuluk bu kadar zor. Büyüt. Besle, ondan sonra alsın başını gitsin. Nasıl kaybettim anlamadım ya. Diğer kuşlarla uçurayım dedim. Kuşlar, beyaz büyüyen yavrular biraz güçsüz arkadaşlar. Güçsüz mü? Bayağı bir güçsüz yani. Yem yemiyorlar. Yani çok az yemiyorlar. Yemi bilmiyorlar mı? Öğrenmediler mi?
Arkadaşlar uçum videosunda e, videonun başına ekleyeceğim. E, uçum videosu gelince tekrardan açacağım arkadaşlar. E, şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Tek desteğimiz abonelik. Abone olun arkadaşlar. Beğeni atın. Ee, rica ediyorum sizden. Ee, hayırlı pazarlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kuşlarımızı kaldırıyoruz şimdi. Beyaz kalktı gerçi ama. Beyaz kalktı arkadaşlar. Bir tane de beyaz yavrum vardı havada. Alıştırdığım. Şu bozkirliği de kaldırayım. Şşt. Bozkirliği de havaya verdik. Şu çatıya attı beyaz yavru, daha yeni havalanıyor. Bakalım uçuşlarını izle izleyelim arkadaşlar. Beyaz yavru da şu çatıda bir yerde arkadaşlar. O da bunlara buna katılır. İnemedi buraya. Çatıya attı. Şu karşı çatıya attı. Bunlar sabah da uçurdum arkadaşlar. Beyaz yavru da birazdan oradan kalkarsa katılır. Güzel yükselişleri falan yükseliyorlar arkadaşlar. Daha bozkirli yavru taklayı dönemedi maalesef. Daha götleme peşinde. Beyazda bir tane daha kuşum var. Dumanlı. Dumanlıya vuracağım. Dumanlının eşi yumurta yapmıyor. Kısır galiba. Onu alacağım arkadaşlar. Ee, bu beyaza vuracağım. Deneyeceğiz. Deneme kuşu yapacağız arkadaşlar. Beyaz yavru da şu şurada bir yerde arkadaşlar. Çatının öbür tarafına attı. Yoruldu. Daha yeni havaya verdik. Bunlar da böyle dolanıyorlar işte. Burada arkadaşlar kuşlarımız yükselmediler henüz. Bak bak taklaya dönmeye çalışıyor. Arkadaşlar beyazların uçuşu çok güzel. Bel falan vurmalar çok güzel. Ama hedef hakimiyetini veremedim. Hedef, hedefte sıkıntı yaşıyorum. Yorulduğu zaman atıyor. Biraz da e, güçlendirmek istiyorum aslında. Biraz daha kanatları güçlensin. Tamamen uçuşlarına o zaman başlayacağım.
Nereye gitti bunlar? Ne kadar sesleri geliyor işte buralar arkadaşlar. Beyaz yavru da şu karşıda bir yerde arkadaşlar. İnşallah o da çıkar. Yükselt oğlum. Gerçi sabah uçurdum arkadaşlar. Bu ikinci uçumları. Buradan bir yerden çıkacaklar. Heh. Arkadaşlar bu terasa yavru alıştırmak kadar zor bir şey daha ben görmedim inan. Çok zor. Kalkıyor şuraya atıyor, şuraya atıyor, karşıya atıyor. Yani gerçekten uçurmanın çok zorluğu var terasta. Güneş de gözümü alıyor, tam göremiyorum arkadaşlar. Yani teras, teras dediğim gibi sıkıntı. Teras sıkıntı arkadaşlar. Terasta kuşu da başlatamıyoruz. Yani yorulunca atıyor bir yere, zorlayamıyorsun kuşu. Maalesef besliyoruz yani, yerimiz yok. Güzel bir hobi bahçemiz falan bir şeyimiz olsaydı beslenebilirdi. En azından burada damızlıklara bakardım. Orada da uçumumu yapardım. Beyaz da şu karşıya bir yere attı ama gözükmüyor şu an. Beyazın birini zaten kaybettik. İnşallah bununla kaybetmeyiz yani. Sabah arkadaşlar kuşlarımız burada. Beyaz yavrunun birini kaybettim. Şu antenin üstünde kim beyaz ya? Galiba arkadaşlar şurada antenin üstünde bir kuş var. Galiba şöyle denk geliyorsa görebiliyorsanız. Ben hiçbir şey göremiyorum. Bu beyaz olabilir. Yavru.
Yavrunun birini kaybettik arkadaşlar. Canım çok sıkkın o yüzden. Moralimi düzeltmek için abone olup like atarsanız seviniriz. Emek emek harcıyoruz işte arkadaşlar. Verdiğimiz emekler görüyorsunuz yani. Bu da yarım yarım götlüyor. Beyaz. İnşallah bir beyaz da kaybetmeyiz arkadaşlar. Hay maşallah. Vur oğlum vur la artık ya. Ne kadar şaplatıyor anca. Geldim mi oğlum? Sen misin? Yok değil ya bahane abi. Arkadaşlar ben şu beyazı da indireyim. Beyaza bakmam lazım arkadaşlar. Yoksa onu da kaybedeceğiz. Videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Mutlaka abone olun arkadaşlar. Ee, şimdiden teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.